Arkadaşlar, bu videomuzda Zealsound markasının tek alıcıda hem iPhone hem Type-C hem de kameralarla uyumlu mikrofonundan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum bırakmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca indirimli ürünlerden faydalanmak için bizi Telegram'dan takibe alın lütfen arkadaşlar. Öncelikle cihazımızın T V S kulaklıklar mantığında bir cihaz olduğunu söylemeliyim. Bir tanesi yakamda gördüğünüz gibi, bir tanesi de kutu içinde. Bunlar kutu içinde şarj olan ve önünde de dört tane led ile beraber kutunun şarj durumunu gösteren sekiz yüz miliamperlik bir kutu. Dediğim gibi kulaklıklar kutuda şarj oluyor. Alıcının da şarj olması gerekiyor. Neden? Çünkü kameralara bağlayabilmek için alıcı da kutuda şarj oluyor arkadaşlar. Ayrıca kutudan bir Type-C kablosu çıkıyor. Hemen onları da sizlere göstereyim. Şöyle bir tane askı ipi çıkıyor. Gayet kullanışlı. Bir tane Type-C kablosu. Ben bu Type-C kabloyu açmadım. Kendi Type-C kablolarımı kullandım. Ve vericilerin üzerine takıp yerleştirebileceğimiz bir dead cat arkadaşlar. İki tane dead cat çıkıyor kutudan. Size tam uyumlu olarak mikrofonların üzerine yerleşiyor. Kutuyu şöyle bir kenara bırakalım, kutu içeriğini. Mikrofonla devam edelim. Tekrar söyleyeyim. Herhangi bir müdahalede sese bulunmayacağım. Herhangi bir işleme yapmayacağım. Bunu söyleyeyim. Mikrofonun ham sesini siz duyacaksınız arkadaşlar. Mikrofonun alıcısını tabii ki şu anda Sony Z V bir kamerama bağlı olduğu için gösteremiyorum. Onları fotoğraflarla veya kısacık bir video ile göstereceğim ancak oldukça kaliteli bir mikrofon diyebilirim. Tabii ses kişiden kişiye değişir. Bazılarınız beğenebilir, bazılarınız beğenmeyebilir bunun sesini. Bana da gürültü engelleme modunda, şu anda gürültü engelleme modunda onu rahatlıkla söyleyebilirim. Biraz sesi bastırıyor gibi geldi açıkçası. Tabii biz gürültü engelleme modunun çeşitli seviyeleri var. Yani daha doğrusu gain'in çeşitli seviyeleri var. Bunları da tek tek sizlere göstereceğim. Hatta şimdi göstereyim hemen. Çok uzatmamak istiyorum videoyu çünkü. Şimdi elimdeyken biraz hışırtı olabilir arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle yakınlaştırayım ağzıma. Şimdiye kadar duyduğunuz ses gürültü engellemede ve üçüncü seviye ses yüksekliğindeydi. Şimdi bastım. Birinci seviye ses yüksekliğine geldim. Yine gürültü engellemede. Bastım. İkinci seviye ses yüksekliğine geldim. Yine gürültü engellemede. Bastım. Üçüncü seviye ses yüksekliğine geldim. Gürültü engellemedeyken ışık böyle değişik bir renkle yanıyor arkadaşlar. Yani kırmızı diyemem, kızıl diyemem, pembe gibi bir renk. Bu arada sesim azalmıştır. Bir de gürültü engellemeyi kapattığımızda neler olacak ona bakacağız şimdi. Baştan beri de klima düşük fan modunda çalışıyor arkadaşlar. Yani baştan beri klimanın gürültüsünü bu mikrofonlar bastırıyor. Şimdi gürültü engellemeyi kapatıyorum. Evet, şu an gürültü engellemeyi kapattım. Ses seviyesini bir kontrol edeceğim. Kaçıncı seviyede olduğumuzu. Bu birinci seviye ve gürültü engellemesiz bir ses.
Bu ikinci seviye ve gürültü engellemesiz bir ses. Bu da üçüncü seviye ve gürültü engellemesiz arkadaşlar. Yankı modu ve susturma modları da var. Ancak onları şimdi denemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. İki vericisi var ve üzerlerinde dahili mikrofonlar var. Bunlara harici mikrofon bağlayamıyorsunuz. Handikap diyebileceğim tarafı bu aslında. Şimdi ben gürültü engellemesiz modda bir miktar konuşayım. Ondan sonra gürültü engellemeyi alacağım tekrar. Yakama bağladım. Şu an itibariyle gürültü engellemesiz ve birinci seviyede konuşuyorum. Birinci seviyede tutmamın nedeni ikiye üçe yükselttiğinizde gürültü engellemesiz modda biraz fazla dip, dip ses alıyor açıkçası. Şimdi ben tekrar gürültü engellemeyi alayım. Şimdi gürültü engellemeyi aldım ve ses ikinci seviyede. Dediğim gibi seste herhangi bir oynama, herhangi bir işlem yapmayacağım. Hatta üzerine bir dead cat'i de takalım. Evet, dead cat'imizi de taktık. Bu şekilde gayet güzel bir tonda konuşabiliyoruz. Yani üç cihazla da tam uyumlu olması benim çok hoşuma gitti. iPhone'la da denedim. Android telefonla da denedim. E, denemelerimden hangi modda ve nasıl denediğimi de size söyleyeceğim zaten. Ben açıkçası hoşuma giden, fiyatına göre iyi bulduğum bir cihaz oldu. AliExpress linkini aşağıya koyarım arkadaşlar. Ayrıca bu cihazı dolapta satacağım. Dolap profilimde açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi iPhone ve Android telefonla bir ses kaydı aldım. Bir görüntü kaydı aldım. Bu görüntü kaydını, ses kaydını dinleyelim. Ondan sonra hemen ardından mesafe testine gidelim. yirmi metrelik bir mesafesi var. Mesafe testinde bir kesilme olmuş mu, kopma olmuş mu? Buna bakalım ve geri dönelim. Arkadaşlar şu an sesimi Zealsound'un mikrofonlarından duyuyorsunuz. Samsung maili bir telefona bağlı şu an. Type-C'den bağlı. Android telefonla ses kaydı bu şekilde. Arkadaşlar yine az önceki telefonla aynı şartlar altında videoyu çekiyorum. Yine seste herhangi bir oynama yapmıyorum. Bu sefer iPhone'la çekiyorum. Elimde eskiden kalma bir iPhone altı S var. iPhone'la ses kaydında herhangi bir sıkıntı olacak mı? Onu deniyoruz şu anda. Tüm ayarlar az önceki Android telefonla, Samsung telefonla aynı. Gürültü engellemenin ikinci seviyesindeydik. Yine gürültü engellemenin ikinci seviyesindeyiz. Yani gain olarak ikiye ayarladık o anlamda arkadaşlar. Bu şekilde sesimiz iPhone altı S ile bu şekilde geliyor. Denemesini de yapmış olduk. Arkadaşlar mikrofonu yakama taktım. Gürültü engellemede ve ses en yüksek seviyede. Üzerine dead cat'i yani rüzgar önleyici filtreyi de taktım. yirmi metre mesafesi var. Bir yirmi beş otuz adım gideceğiz ve sinyal kopması yaratıyor mu buna bakacağız. Hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz adım geldim. Hatta otuz bir oldu. Geri geri gitmemin sebebi araya bir vücut girmemesi arkadaşlar. Şu anda köpek sesleri var. Bir araba çalıştı hemen arka tarafımda. Onun sesini duyabiliyor musunuz, duymuyor musunuz? Bu önemli.
Hatta kalkarken patenaj yaptı biraz. Onun sesini ne kadar duyduğunuz bu mikrofonun kalitesi açısından önemli. Şimdi incelememize devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndük. Testleri kendi kulağınızda dinlediniz. Tabi burada sizin dinlediğiniz kulaklık, hoparlör, telefondan dinliyorsanız telefon hoparlörü, televizyondan dinliyorsanız televizyon hoparlörü de sesin seste etkili. Ancak dediğim gibi bu çok pratik ve üç cihazla destekleyen bir model olması açısından benim hoşuma gitti. Şimdi eşimi bir çağırayım, ikili bir görüşme yapalım. Görüşme esnasında onun mikrofonunu da kendi mikrofonumu da aynı, aynı ayara getireyim. Merhaba Derya, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın? Kolay gelsin bu arada.
Sağ ol, ben de iyiyim. Benim mikrofonumda şimdi dead cat var arkadaşlar, rüzgar önleyici. Onun mikrofonunda rüzgar önleyici yok. Aşağı yukarı aynı hizalardayız. Dolayısıyla bir klimanın uğultusunu alacaksa onunki daha çok alacaktır. E nasıl gidiyor hayat Derya?
İyi gidiyor, devam. Çalışıyoruz. Nasıl geliyor sesim acaba? Ben de merak ediyorum.
Ben de merak ettim. Artık onu video esnasında videoyu kesip biçerken göreceğiz. İkili konuşmada bu şekilde gayet iyi oldu. Teşekkür ederim Derya.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Bakın kutuya da şu şekilde sokuyoruz. Kendi yuvası var. Yalnız kutudan çıkardığınızda normalde bu tarz kutulu kulaklıklarda kutudan çıkardığınız anda T V S'ler gibi açılır. Bunu da bu şekilde yapmamışlar. Kutudan çıkardığınızda bakın çıkardım kutudan, herhangi bir şekilde bir ışık yanmıyor. Sizin kendiniz açmanız gerekiyor. Bilmiyorum iyi bir özellik mi kötü bir özellik mi ama açmayı unutup da yakanıza takıp direkt konuşursanız videoyu tekrar çekmeniz gerekebilir. O yüzden direkt kutudan çıkardığımızda açılsaymış iyi olurmuş. Aynı şey alıcıda da geçerli. Kutudan çıkardığınızda alıcı da açılmıyor. Alıcının üzerinde bir buton var. Butona uzun basıp alıcıyı açıyorsunuz. iPhone'a mı, Android'e mi, kameraya mı bağlayacaksınız? Onun ayarını yapıyorsunuz. Kamerayla bağlantı yapması için kablosu var arkadaşlar. T R S kablosu. Alıcıya üç çizgili kısmı, kameraya da iki çizgili kısmı takıyoruz. Bu şekilde kamerayla arasında bir ses bağlantısı, ses gidişi olabiliyor. Yani kablosuz yaka mikrofon dediysek hiç kablo kullanmıyoruz değil. Sadece alıcıyla verici arasındaki iletimi kablosuz yapıyor. Bazı arkadaşlar çünkü öyle zannediyor. Yani direkt alacak kablosuz yaka mikrofonunu herhangi bir kablo kullanmadan direkt olarak kam- kameraya bağlayacak. Kameraya nasıl bağla- bağlayacağını da herhangi bir kabloda kullanmadan hiç düşünemiyor arkadaş ne yazık ki. Hadi telefon, Bluetooth, Bluetooth düşünüyorlar. Ancak telefonu da yine alıcı üzerindeki jack'tan bağlanıyor. Yani jack gibi giriş, işte Lightning veya işte Type-C portlarından bağlanıyor. Bu şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı, yararlı bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve Telegram kanallarımıza da katılın arkadaşlar.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.